Kıymetli Ceyhanlar, burası Mithatpaşa ve Ulus Mahallesi'nin ortasından geçen bir cadde. Bu caddede pazartesi günleri burada pazar yeri kuruluyor ve trafik felç oluyor. Ayrıca cadde üzerinde oturan mahalle halkı da buradan rahatsızlık duyuyordu. Biz burayı Cumhuriyet Mahallesi'ndeki pazar yerine taşımayı karar vermiştik. Ama Mahmut Yavuz öğretmenimin bize ulaşmasıyla birlikte ve muhtarımız Gökhan Bağır'ın söylemesiyle birlikte bunu yeniden değerlendirdik. Pazar yerini tekrar buraya kurmayı düşünmedik. Çünkü buradaki kirlilik, temizlik konusunda halkı da rahatsız etmeden yeni bir formül bulmalıydık. Biz de Mithatpaşa ve Ulus Mahallesi'nin hemen dibinde bulunan bu yeri alarak yeni pazar yeri olarak Ceyhan halkına armağan ediyoruz.
Evet.
Mahmut öğretmenime ulaşanlar, Gökhan muhtarıma ulaşanlar bize ulaşmış sayıldı ve biz onlara yeni pazartesi günleri kurulacak olan pazar yerini burayı gösteriyor ve Ceyhan halkına armağan ediyoruz. Hayırlı olsun.
Sağ ol başkanım.
Sağ olasın başkan. Çok da sağ olun başkanım. Çok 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 güzel oldu.
Güzel, güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Gökhan hayırlı
Çok güzel oldu.
Daha güzel olacak.
olsun Gökhan. Baş.